99'dan önce sizi 15 yıldır seni dinletiyorum ama cemaatin önde gelen ismisin, söylediklerin beni de bağlar diyen bir adam var. 98 ya da 97'den 15 yıl geriye sardırdığımız zaman başka bir şey ortaya çıkıyor.
Yani Hoca Efendi'nin istihbarata merakı çok eskidendir canım. Yani onu kimse de zaten sakladığı yok.
Ne zaman bulaştığını biliyor musunuz?
Onu bilemem tabii ben ne zaman bilemem ama
Yani yıl olarak. Sizi şaşırttı mı peki bu 15 yıldır sizi
yok, hiç şaşırtmadı. Ya bildiğimiz şeyler bunlar. Yani mesela diyelim ki bir toplantıdayız. Yani cemaatla ilgili bir toplantıdayız. Biz konuşuyoruz kendi aramızda. Önce bir istişareler yapıyoruz, müzakereler yapıyoruz diyelim. Bunun sonra kendisine arz edilecek şeyler bunlar. Bakıyoruz daha biz bir şey demeden cevap veriyor. Veyahut da orada ben diyelim ki bir şeyi sesli dillendirmişim. Doğrudan bana cevap veriyor. Önceleri bu keramete veriliyordu tabii.
Onu soracaktım yani keramete bağlamak.
Şimdi keramete veriliyordu ama sonra iş başka, yani tamamen dinleme usulüyle olduğu ortaya çıktı. Yani bir iki sordum ben o işi orada görevli arkadaşlara. Bunları da yadırgamadık biz zaten, yani bir liderdir, toplumun önünde bir insandır.
Din, Allah dostu bir veli böyle işlerle uğraşır mı? Dinleme, istihbarat, kontrol ettirme, takip etme. Çünkü bu mahrem alana da
Şimdi tabii Allah adamı olma meselesi, velayet meselesi hizmetle özdeş bir kavram değil. Ayrı, farklı şeyler bunlar. Dolayısıyla Hoca Efendi hangi sıfatla o şeyleri yapıyor? Herhalde velayet ve makam sahibi, velayette makam sahibi sıfatıyla değil yani. Ya bir topluluğun lideri sıfatıyla yapıyor. Yani ben bunları çok görmüyorum ama bunu topluma mal ettiğiniz zaman fevkalade büyük bir yanlış, haram, tecessüs dediğimiz harama giriyor. Şimdi söz konusu bilgiler, elde edilen bilgiler, basına yansıyanlar diyelim ki bunlardan 40'ta biri dahi doğru olsa cemaati ilgilendiren ne var burada? Cemaat yapılanmasını ilgilendiren, hizmeti ilgilendiren o bilgiler ne işine yarayacak cemaatin? Dolayısıyla ya abesle meşgul olunuyor, boş şeylerle meşgul olunuyor ya da o bilgiler birisine transfer ediliyor.
Sizce?
Bence ikincisi. Çünkü cemaatin işine yarayacak bir iş değil onlar. Yani ben en yakında arkadaşlardan o günkü şartlarda öğrendiğim birisi dert yandı bana. Hocam dedi, biz İsrail'de eğitiliyoruz dedi.
Nasıl yani?
İsrail'e gidiliyor, devlet eliyle gidiliyor ama cemaat ferdi bunlar.
İsrail'de eğitim alıp mı?
Yani her türlü eğitimi orada görüp geldiler bunlar. Çoğu. Amerika'ya zaten devlet gönderiyor. Yani askeriyeden veya emniyetten arkadaşları kastediyorum. Şimdi bu çalışmalarda bizim gaye ve hedefimizi çok çok aşan şeyler var. Maksadı çok aşan şeyler var. Şimdi imanlı ve ahlaklı insan yetiştirmek başka şeydir. Oralara yerleşmek başka şeydir. Elbette ben bir hakikati anlatıyorsam bunu asker de kabul ediyorsa birey olarak kabullenir.
Evet.
Emniyetteki bir insan da, bürokrasideki bir insan da kabullenir. Ama ayrı bir organizeye girildiği zaman o fertler kendi kurumlarında cemaat adına çalıştırılmaya başlandığı zaman, değil mi? Burada işte fevkalade devlet içinde devlet olması söz konusu.
Peki ben şunu çok merak ediyorum. Siz 2 yıl önce ayrılma sebebiniz nedir tam olarak? Şundan dolayı soruyorum. Ben Sabah gazetesine bir röportaj verdiniz. O röportajda Fetullah Gülen'in güç sarhoşluğuna kapıldığını söylediniz. Yani bu minvalde bir şey söylediniz. Ben de o röportajınız üzerine dedim ki hayır, yani bu sadece güç sarhoşluğu ya da başka bir şey değil. Burada daha akaidi sorunlar da olma ihtimali vardır.
Şimdi bakın 15 sene evvel, evet.
Yani tam olarak hangi sebeple? Yani Fethullah Gülen'in istihbaratçı olması mı, işte bunları sonradan farkına varmanız mı, akaidi sorunlar mı olması bu cemaat içerisinde?
Şimdi 15 senedir. Şimdi Hoca Efendi 15 sene önce, yani gitmeden 1-2 sene evvel 95'li yıllarda bilhassa çok ciddi bir şekilde bir zihni değişim yaşadı. Başkalaşım yaşadı yani. Yani eski değerler ve eski değerlere karşı hassasiyet Hoca Efendi'nin şahsında olmasa bile toplumda çok ciddi öne çıkmaya başladı. Yani imani, itikadi ve ameli bazda da bunlar söz konusu. Bir kere daha önce kavga verdiğin, düşman kabul ettiğin bir sistemle barışık hale geldin. Birinci mesele bu. İkinci mesele arkadaşlar da o dışa açılım sürecinde ki dışa açılım sürecinde ben Hoca Efendi'ye Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nı bir